Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ben e, bizim yurdumuzda, yurdumuzun hakkında konuşmak istedim. Yani Bâb-ı Âlem'in yurdu. E,
Biraz yüksek sesle konuşursan iyi olur.
Tamam, сейчас.
Konuş konuş sen devam et.
Bâb-ı Âlem'in yurdu e, Edirne Kapı'da, kapıda e, bizim e, yurdumuz, yurdumuzun binası beş kat ve e, bodrumdur. Birinci kata, yani giriş kata e, binanın görevlisidir. Müdürün odası, bilgisayar odası ve e, toplantı odasıdır. İkinci ve üçüncü katta e, yatak, yatak odasılar. E, dördüncü o- e, katta sağ tarafta yatak odasılar ve sol tarafta e, kafeteryadır. Beşinci katta camidir e, ve bodrumda mutfaktır. Biz e, günde iki defa yemek yeriz. Sabah ve akşam. Bu yurdunun kuralı, kuralları hepsimiz uygularız. Ben bu yurdu çok beğendim çünkü çok ülkeden öğrenciler tanıştım. Mesela Suriye'den, e, Afganistan'dan, Filistin'den, Azerbaycan'dan ve Yemen'den çok arkadaşım var. Biz e, hepsimiz birlikte namaz kılarız ve hepimiz birlikte namaz kılarız, birlikte yemek yeriz.
Hepimiz, hepimiz.
Bazen vakit birlikte e, futbol maçı ile izleriz. Biz e, orada yani mutluluk yaşıyoruz. Bu kadar.
Tamam.